Parmak izi aslında bir biyometrik veri. Dolayısıyla da kanun altıncı maddesinde tahdidi olarak sayılan e, genel nitelikli kişisel veri değil, özel nitelikli kişisel veri olarak kabul ediliyor. Özel nitelikli kişisel verilerin işlenmesi aslında kanunda e, daha sıkı sıkıya bağlı şartlara tabi tutulmuş. Biyometrik veri olarak kabul edilen parmak izi uygulamasının da işlenebilmesi için altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı yasa, yani kişisel verilerin korunması kanunu diyor ki ya başka kanunlarda açıkça öngörülecek ya da açık rıza alacaksınız. Şimdi üniversitenin yaptığı uygulamaya bakıldığı zaman kanunlarda öngörülmüş bir durum yok. Dolayısıyla elimizde tek seçenek açık rıza uygulaması kalıyor. Açık rızanın alınması noktasında da aslında iki türlü değerlendirme yapmak gerekiyor burada. Çünkü bütün öğrenciler açık rıza vermek istemeyebilir. Açık rıza veren, vermeyen öğrenciler açısından üniversitenin zaten parmak izi almak gibi bir e, durumu yok. Dolayısıyla parmak izi alamaz açık rıza vermeyen öğrencilerden. Açık rıza veren öğrenciler açısındansa durum şöyle gelişebilir. Açık rıza kişiye bağlı bir hak olduğu için e, rızadan her zaman her şekilde dönüş yapılabilir, dönülebilir, açık rızadan dönülebilir. Dolayısıyla açık rızadan dönen öğrenciler olduktan sonra üniversitenin e, burada hemen derhal imha politikasına geçmesi gerekiyor. Yani alınan veriyi imha etmesi gerekiyor. Dolayısıyla üniversitenin aslında burada öğrencilere şunu sağlaması gerekiyor ilk önce. Bu aldıkları veriyi başka bir yerde paylaşılmayacağının güvencesini sağlayabiliyor mu, sağlayamıyor mu? Yani idari, teknik, hukuki olarak e, gerekli önlemleri alabiliyor mu, alamıyor mu? Öncelikle öğrencilerle bunu paylaşması gerekiyor. Bize kalırsa üniversitenin bu uygulamadan derhal dönmesi ve başka alternatif yollara, e, yollarla devam tutanaklarının sağlanması gerekiyor.